Sevginin Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir videoyla devam ediyoruz. Evet, değişik dedim çünkü ilk kez böyle bir video çekiyorum. Gördüğünüz gibi kantaron yağı. Kantaron yağı yapmak için öncelikle bu otlardan bulmanız lazım kantaron otunu. Evet, gördüğünüz gibi makasla uçlarından alıyoruz. Köklerine zarar vermiyoruz ki seneye tekrar toplayabilelim. Nasıl topladığı anlaşılmıştır herhalde. Video devam edecek. Video devam ederken ben size nasıl yapıldığını kısaca baştan bir anlatayım. Öncelikle bunu böyle topluyor, yıkıyor ve bir kavanoza basıyoruz. Suyunu süzdürdükten sonra hakiki zeytinyağıyla kavanoza basıyoruz. Evet. Kavanoza bastıktan sonra 40 gün bekletilirse, 40 gün, bakın 40 günden sonra yaralara, yani bu ayak mantarı olur, vücutta, ayakta, elde, nerenizde yara varsa sürebilirsiniz. Kesinlikle iyi geliyor. Eldeki sihirlere, ayaktaki mantarlara, egzamalara, saçlardaki egzamalara, dökülmelere, kırılmalara. Evet, 40 gün bekletilirse bu şekil cilt lekelerine, sivilcelere, aknelere, güneşte biliyorsunuz ciltte lekeler çıkıyor, hamileyken lekeler çıkıyor onlara. Her türlü şeye iyi geliyor. Sihirlere, evet, elinizde sihir varsa, ayağınızda varis varsa, yara, her türlü şeye iyi geliyor. Bunu 40 gün beklettikten sonra kullanıyorsunuz. 90 gün bekletilirse karanlık bir yerde, bakın kavanozunuz 90 gün. Bir çay kaşığı içerseniz mideye, sindirim sistemine, kabızlık, şişkinlik, herhangi bir sorununuz varsa sindirim sistemine iyi geliyor. Evet, toplayıp kurutup kullanabilirsiniz. Çay, ıhlamur gibi demleyebilirsiniz. Sakinleştirici özelliği var. Yaşlılarda özellikle yatalak hastalığınız varsa, yatalak hastalarınızda masaj yaparsanız, sürerek masaj yapın. Yatak yarası olur. Bilenler bilir. Yatak yarası olmuyor bununla masaj yaptığınız zaman. Yatak yarası olmaması için yatalak hastalarınıza kullanabilirsiniz. Ameliyat sonrası yaranız iyileşmeye başladığı zaman, ilk zaman değil, sonra iz kalmaması için bunu kullanabilirsiniz.
Ne bileyim nerenizde ne şikayetiniz varsa ciltle ilgili, özellikle ellerdeki, ayaklardaki egzama oluyor, ellerde, ayaklarda mantar oluyor, vücutta yaralar oluyor, çizilmeler, darbe aldığınız yerlere, her yere uygulayabilirsiniz. Kısacası ayak tırnağınızdan saçınızın teline kadar kullanabildiğiniz gibi 90 gün bekletildikten sonra da mide rahatsızlığı, sindirim sistemi için kullanabilirsiniz. Şimdi evet, yıkadığım, süzdüğüm kantaron otlarını bu şekil kavanoza basıyoruz. Umarım yardımcı bir video olmuştur. Çevrenizde, etrafınızda, gittiğiniz yerlerde bu otlarını bulursanız mutlaka toplayın. Yağa basamasanız bile kurutun. Evet. Hakiki zeytinyağını da kavanozun üzerine geçecek miktarda dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi yağ üzerini geçti. Şimdi yeni bir kapakla da kapağını sıkıca kapatıp karanlık yere gönderiyoruz. Vücut için kullanıyorsanız deri için 40 gün bekletmeniz yeterli. Sindirim sistemi için 90 gün. Evet, bu da gördüğünüz gibi rengini, koyuluğunu gördüğünüz gibi, evet bu şekil. Teşekkürler izlediğiniz için. Yorumlarınızı bekliyorum.